Merhaba, bugün sizlerle birlikte ünlü Türk düşünür Farabi'nin kaleme aldığı Erdemli Şehir adlı eseri ele alacağız. Öncelikle yazar Farabi hakkında bilgi verecek olursak, Farabi, Türkistan'ın Farab şehrinde doğmuş, 870-950 yılları arasında yaşamış ünlü Türk düşünürü ve bilim adamıdır. Buhara, Bağdat, Şam, Kahire, Harran ve Halep gibi zamanın önemli ilim merkezlerini dolaşmıştır. Felsefe, matematik, mantık, siyaset bilimi ve musiki alanlarında eserler yazmıştır. İslam dünyasında felsefe alanında Muallimi Evvel, ilk öğretmen olarak hitap edilen Aristo ile kıyaslanmakta ve Muallimi Sani, ikinci öğretmen olarak anılmaktadır. Farabi'nin bilim, felsefe alanında düşüncelerinin gelişmesine katkı sağlayacak Batı dünyasında Alfarabius olarak tanınmaktadır. Farabi'nin El Medinetül Fazıla ya da günümüzdeki ismiyle İdeal Devlet veya Erdemli Şehir isimli klasik eseri temelde bir siyaset kitabıdır. Bu eserinde Farabi, belli bir amaç ile bir şehirde toplanmış kimselerin meydana getirdiği topluluk anlamında kullandığı Medine'nin faziletli bir şehir olarak kurulabilmesi için gerekli şartların neler olduğuna ve kendisinden etkilendiği Platon gibi ideal bir devletin nasıl yaratılacağına ilişkin hususlara değinmektedir. Temel tezini, hayır nasıl arzu ve iradeyle elde edilirse, kötülük de arzu ve iradeyle elde edilir ön kabulüne dayandıran Farabi'ye göre, şehirde yaşayanların aralarındaki dayanışmayı ve ilişkileri kötü amaçlara doğru yöneltmeleri mümkün olduğu gibi iyiye doğru yöneltmeleri de mümkündür. Şehir sakinlerinin saadete erişmek amacıyla yardımlaştıkları bir şehir, fazıl bir şehir olur. Zaten saadete erişmek maksadıyla kurulan her topluluk da fazıl bir topluluk sayılır. Eserde dikkat çeken önemli bir nokta, Farabi'nin felsefi analizler yapma yoluna giderek devlet kavramına açıklık getirmeye çalışmasıdır. Organizmacı bir görüşten hareket ederek devlet kuramını açıklamaya çalışmıştır. Farabi, fazıl şehri sağlıklı bir vücuda benzetmektedir. Bir insan vücudundaki çeşitli organlar nasıl yardımlaşarak çalışıyorsa şehrin de böyle çalışması gerekmektedir. Farabi'ye göre nasıl vücudun hakim bir organı varsa ve bu organın niteliği bütünün yapısını etkilemekteyse fazıl şehrinde hakim organı devlet başkanıdır. Farabi'nin düşüncesinde siyasal iktidarı kullanan kişi toplumun en kamil kişisidir.
Farabi, faziletli bir şehrin reisinde bulunması gereken 12 adet özellik sayar. Bunlar vücudunun tam olması, kavrayışının güçlü olması, hafızasının iyi olması, uyanık ve zeki olması, güzel konuşması, öğrenmeyi ve öğretmeyi sevmesi, yemeye, içmeye ve kadınlara düşkün olmaması, doğruyu sevip yalandan nefret etmesi, paraya pula değer vermemesi, adaletli olması, ılımlı olması ve nihayet azimli ve iradeli olmasıdır. Bu özellikler kolaylıkla bir kişide olmayacağı için her biri bu özelliklerin bir kısmını karşılayan ve birbirleriyle uyumlu olan bir grup lider de topluma önderlik edebilir. Bu özellikleri olan bir lider bulunamazsa toplum kralsız, başsız kalır ve tehlikeye düşer. Sonunda da yıkılır. Farabi, faziletli şehire aykırı düşen durumları da sıralayıp özelliklerini sıralamaya çalışmıştır. Buna göre fasık şehir, şaşkın şehir, değişmiş şehir ve cahil şehir gibi şehir türleri sıralar. Bunlardan cahil şehrin halkı gerçek mutluluğu ne tanır ne de düşünür. Kendilerine öğretilse bile kabul etmez ve inanmazlar. Onlar ancak dünyevi zevklerin peşinde koşar ve bunu mutluluk sanır. Fasık şehir ise düşüncesi itibariyle faziletli şehirden ayırt edilmez. Allah'ı, yüce varlıkları ve faziletli şehrin bildiği her şeyi bilirler ama işleri cahil şehrin yaptığı işler gibidir. Değişmiş şehir daha önceden faziletli bir şehir olup başka fikirlerin etkisiyle değişmiş ve başka türlü düşünen ve yaşanan şehirdir. Şaşkın şehir, dünya hayatından sonra saadete kavuşacaklarını sanan şaşırmış bir şehirdir. Liderleri kendisine vahiy olduğunu ve doğru yolda olduğunu söyleyerek yalan söylemekten, aldatmaktan kaçınmaz. Farabi'ye göre siyaset, ahlaktan bağımsız bir davranış olmayıp ahlaki ilkelere ve ölçülere göre işleyen bir alandır. Farabi'ye göre bunlar içindeki en önemli olan cahil şehir. Farabi'ye göre siyaset, ahlaktan bağımsız bir davranış olmayıp ahlaki ilkelere ve ölçülere göre işleyen bir alandır. Farabi'ye göre bunlar içindeki en önemlisi olan cahil şehir, kendi içinde çeşitli gruplara ayrılır. Bunları söyleyecek olursak, ilk başta zaruri şehir, halkı yaşamak için gerekli olan yiyecek, içecek, ev ve kadından sadece yeterli miktarda alıp yetinir. Bunları elde etmek için birbirlerine yardım ederler. Sarraf şehir, halkı servet ve samanını artırmaya çalışır ve bunu da hayatın amacı sayar.
Bayağılık ve bedbahtlık şehri. Halkı yemeyi, içmeyi, şehvet peşinde koşmayı sever. Eğlence ve şakayı her şeyden üstün tutarlar. Haysiyet şehri, halkı milletler arasında ün ve itibar kazanmayı, övülmeyi, şan şöhreti sever. Yabancılar arasında büyük tanınmak ve hürmet görmek isterler. Tegallüp şehri. Bütün zevkleri zafer ve tegallüpten ibarettir. Başkalarını ezmeye ama hiç ezilmemeye çalışırlar. Cimai şehir. Özgür yaşamayı amaçlarlar. Sadece diledikleri gibi yaşar ve dilediklerini yaparlar. Halkının tek bir belli amacı yoktur. Her vatandaş en iyi olarak gördüğü şeyin peşinden koşmada özgürdür. Bir şehrin erdemli olup olmadığını ayırt etmenin temel kıstası ilk başkan ve uyguladığı siyasettir. Eğer ilk başkan erdemli bir kişi ve yönetimi de erdemli bir yönetim ise bu şehir erdemli bir şehirdir. Ancak ilk başkanın yönetimi cahil bir yönetim ise bu şehir de cahili bir şehirdir. Farabi toplumların önüne konan sağlık, refah, cömertlik, büyüklük gibi hasletleri cahili iyilikler sayar. Bu tür iyilikler erdemli bir şehrin hedefi olamaz. Bunları hedef alan şehir cahili bir şehirdir. Yine ilk başkanın yönetimi sapık bir yönetim ise ya da düzmece bir yönetim ise bu şehir de sapık şehir ya da düzmece şehir olarak isimlendirilir. Farabi'ye göre demokrasilerdeki serbestiyet ortamı erdemsiz fikirlerin gelişme bulmasına ve yayılmasına ortam hazırlayacaktır. Böylesi bir ortamda alçak arzuların peşinde koşan insanların sayısı çoğalacak ve yönetimi ellerine alan başkanlar da kendi kurallarını halka benimsetemeyeceklerdir. Hatta bu tür toplumlarda yöneticiler iktidara gelmek için halkın çoğunluğunun desteğine ihtiyaç duyacaklarından dolayı gayri ahlaki olan yaşam tarzlarına göz yumacaklardır. Ona göre demokrasi kendi bünyesinde hazcılığın her türüne açıktır. Her türlü arzu ve ihtiraslar kendisine burada tatmin imkanı bulabilir ve bu tür idari sistemlerde erdemli kimselerin yönetimi ele almalarına müsaade edilmez. Farabi bizim yeryüzü, gökyüzü tabirlerimiz yerine ayaltı ve ayüstü tabirlerini kullanır. Buna göre ayaltı alem akıl ve irade sahibi insanın yurdudur. Burada düzenin kurulması onun elindedir. Burada kurulacak olan bir erdemli şehir, kendisi başlı başına bir erdemli düzeni oluşturan ayüstü aleminin ilahi düzlemde bir mütemmimi olacaktır.
Ayüstü alemde bozulmadan, fesat ve değişimden uzak, mükemmel bir düzen hakimdir. Ayaltı alem ise maddeyle karıştığından mükemmellikten uzaklaşmıştır. Akletme yetisi sahibi insan, ruhi yönü ile gerçek saadetin peşindeyken, maddi yönü itibariyle de servet, şöhret, şehvet gibi kuvvetlerin etkisi altındadır. İnsan tabiatı icabı toplum içerisinde yaşamaya mahkumdur. Öyleyse onun gerçek mutluluğa ulaşması da yine bir toplumsal düzen içerisinde mümkün olacaktır. İşte insanın gerçek mutluluğa erişmesini sağlayan bu düzenin adı Erdemli Şehir'dir. Farabi'ye göre gerçek mutluluğun asıl mekanı ahirettir. Bu nedenle iki alem birbirleriyle doğrudan ilişkilidir. Dini hayat, dünyevi hayattan ayrı ve kopuk değil, aksine dini hayat, dünyevi hayatın merkezi ve mihveridir. İşte dünya ve ahiret saadetini birlikte gerçekleşeceği şehir Erdemli şehirdir. Erdemli şehir idarecisiyle alemin idarecisinin farklı olmaması gerekir. Ancak yeryüzü idaresi doğrudan değil, dolaylı olarak vahiy ve peygamberler vasıtasıyla yapılmak mecburiyetindedir. Elevvel'den Ruhul Kudüs vasıtası ile gelen bu vahye şeriat olarak şehirde uygulamaya başlar. Yani burada hakim olan irade el-evvelin idaresidir. Böylece bütün kainat onun iradesinin somutlaştığı bir mekan olur. Erdemli şehrin başkanı da bunun aracısıdır.